There is power locked inside you, Rhaast, and I will have it.
Dönüyorsun.
Kayn'da yine bir tane killer var, onu deniyorum. Adamın smite'in yetişiyor olması gerekiyor mavi. Yani düz mavi killer da smite yetişiyor yani, onu biliyorum sadece.
Why keep them waiting?
Hmm, fazla tam düz olsun. Yani bak üç on beşe killer bitiyor Kayn.
Bu ne?
Yani trollüyor.
Flash.
It makes for a better story.
Thunder'ın bir seviyesi çok güçlü ya yenemiyorum.
You're just a tool to me.
Flash yok.
Yok da. Aptal yani, yapacak yapacak bir şey yok. Göt.
Sen Allah belanı versin.
Ne dediğimiz olayları.
Keşke bir olacak ya. Öbür target.
None of your concern.
Buraya yardım. Adam benim kuşları isteyecek.
Abi Nautilus'un attığı bu arada.
Is close. Mind if I cut in?
Buraya yardım kanka. Nautilus olarak yürümen gerekiyor buraya. Adam böyle bir şey yapmasın. Allah.
Allah senin.
Tamam tamam tamam. Öldüm öldüm.
Kaç kişiler kanka burada adamlar? Beş kişiler mi kanka?
dört.
Unlock my power. I command it!
Grompal. Kayıcı beş.
Karşılamaya bak, bizim Nautilus'a bak.
Yapacak bir şey yok.
Empire.
Bakalım yürüyeceğim mi?
Kırarım.
Devam o zaman ya.
Bir matchup'ta bile yirmi bir C S atmışım.
Gayet iyi. İleri devam ya. Ben dümdüz killer atmaya devam edeceğim.
What are you, really? So you're the voice of all.
Riven de yürüyor. Hızlı oynamayacağız.
Oğlum. Lan sesinden çıkamadım lan. Geriye R atacaktım amına koyayım.
Belki sen bir tane kill aldığın için yürümüyorum öyle belki. Base atıp şey ejderha tıkladım. Ne yapıyor bu yerinde?
Ha, çok uzağım buraya.
Yo öldüm zaten. Adam yerinde ne yapıyor?
Oğlum şaka mı yapsın? Şaka mısın çocuğu? Nereden geldin de gördün de bozdun benim base'imi?
Support var, P support var. Nautilus
Turret plating will soon fall.
top side çağırdım. Küçük camplerim sırasında hiçbir şey değişiklik olmadı. Yürüdüm.
Lavun kuşusuna bak, bana base attırmıyor.
You have slain an enemy. An enemy has been slain. We need to regroup. They're the same thing.
Ha, Victor yürüyordu, vazgeçti yürümekten.
Be I just need time.
Fazla trollüm ama ya.
Tamam. Girebiliriz bu arada.
Girdik girdik ya. Trundle beni gördü ama.
İşte attık direkt amına. Yavaşlattım Tanrı. Kanka yetişemiyorum ben bu iki çara, yok. Saldım. Yetişemiyorum amına koyayım.
Ben etmeye devam ya. Ben buradan direkt çıkacağım. Ölmedi, yapacağım. Oğlum şuraya gelmen gerekiyor senin.
Sapıyorum. Birebir de kesiyorum Riven'ı.
Tabii ya. Bot.
Ben Riven'la meşlemek istemiyorum. Ben Viktor'la meşlemek istiyorum. Ben niye Riven'la meşliyorum ki kanka?
Viktor midde. Hani side'e giden Viktor bile değil. Viktor midde hani.
I can see forever. I will rule as a tyrant, and they will love.
Geliyor mu Viktor'a? Ha, Viktor'a demişim bana.
Maymun ediyorum, ediyorum zaten ben bunu birebir de.
Till there is only Kayn. So much left.
Mustafa.
I know you're watching, Rost.
Ya ses yapmaktan sıkıldım kanka ama.
Jax beni uzağa etti, hiç yürümeyeceğim oraya.
Yani Hextech'le bile adamın range'ine giremiyorum, R range'ine. Çok sıkıcı.
Ses yapmaya devam. Yapacak bir şey yok. Benim biraz şey oluyor.
Bu ne? Aa sen tower istiyorsun.
Alacak alacak. Almadı güzel.
Almadan ölecek. Üzerine flash'ını kaybedecek. Herkese tek atarım ben karşıdaki. Bayağı overfeed'im. üç temim şu anda. Base attım anda üç tem olurum.
Ya bütün objektifleri verecekler yani. Objektifler yani aldı. Al hadi.
Oğlum C C'den çıkamıyorum.
Oo, ben baitlendim. Ult atmam gerekiyordu.
Viktor şuradaki wave'e gel bari. Base'in içinden mi alacaksın seslere?
Biz bir yerden niye kuşatmıyoruz ya? Burada adam ya. Bizde midden leş buff'ı varsa yeneceğiz bu arada, yalan olmasın.
Base'in içinde bekliyorlar ya adamlar. Aynen bir üç bir. Gerçi bir üç bir değil amına koyayım. dört.
Şuna vursalar ya da herhangi bir şey vursalar da olur ya. İstemediğimiz zaman bilmiyorum. Natus koruyamıyorum bir adamı.
Geliyorum.
Ben de güzel yerden kapatıyorum. Kes.
Ee, beş kişinin içerisinde çok güzel girdin. Bitti oyun. Eline sağlık.
Tamam.
on numara oynadın vallahi orayı.
Riven W bastı. Basamasa daha full can çıkar.